Saygıdeğer müdürüm, değerli öğretmenlerim, sayın veliler ve sevgili arkadaşlarım. Bugün 19 Mayıs Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramımızın 102. yılı. Milletimizin tüm onur ve asaletiyle Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün rehberliğinde tarih sahnesinde bir defa daha şaha kalkışın başlangıcı 19 Mayıs 1919 tarihidir. 19 Mayıs Türk'ün dirilişini, ayağa kalkışını ve esarete, teslimiyete, mandaya, isyan bayrağını açtığı gündür. Bütün umutların tükenmeye başladığı bir dönemde Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milleti için bağımlı yaşamaktan ölmek daha iyidir diyerek Samsun'a çıkması bağımsızlık ve özgürlük mücadelemizin de başlangıcı olmuştur. Ya bağımsızlık ya ölüm parolası, içi tertemiz vatan ve millet sevgisiyle dolu büyük bir liderin yolunu gösterecek parola olabilirdi. Bu tarih ile birlikte Türk milleti kendi makus tarihini tersine döndürmeyi başlayarak esaret altında var olunamayacağını ve kutsal vatan topraklarımızın ilelebet işgal edilemeyeceğini tüm dünyaya haykırmıştır. Kurtuluş Savaşı bu destanıdır. Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğindeki Türkiye Büyük Millet Meclisi de bu destanı yaşatan milletin kalbidir. 19 Mayıs 1919'da Samsun'da yıkılan Özgürlük Ateşi, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılmasıyla birlikte kısa sürede dalga dalga tüm yurda yayılmıştır. Bugünkü mevcudiyetimizi ve özgürlüğümüzü o günlere borçluyuz. Temelleri yine o günlerde Mustafa Kemal Atatürk'ün tarafından atılan milli egemenlik ilkesiyle birliğimize ve bütünlüğümüze sağlanarak çarenin ancak millette olduğu tescillenmiştir. Bugün de vazgeçilemez güç kaynağımız millet iradesidir, cumhuriyettir. Bunun yaşatılması için hepimize ve özellikle de Atatürk'ün 19 Mayıs'ı armağan ettiği gençlere büyük görevler düşmektedir. Sevgili arkadaşlarım, binlerce şehit vererek sıkıntı ve yokluklar içinde büyük özverilerde kurulan Türkiye Cumhuriyeti bizlere emanettir. Bu değerli emaneti yaşatmak ve sonsuza kadar korumak, gelecek kuşaklara en iyi şekilde aktarmak en başta gelen görev ve sorumluluğumuzdur. Yakın bir gelecekte ülke yönetiminde söz sahibi olacak ve Türkiye Cumhuriyeti'ni omuzlarımızda yükselteceğiz. Ülkemize Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün gösterdiği çağdaş medeniyet seviyesine biz gençler taşıyacağız. Bayramımız kutlu olsun, nice 19 Mayıs'lara.